Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere önümde görmüş olduğunuz Huawei Nova on S E'nin tüm teknik detayını anlatacağım. Ama öncesinde gelin isterseniz kutusunu açalım. Şöyle üstünde bir jelatin bulunuyor. Bunu şöyle soyuyorum. Kutu yukarıya doğru açılan bir yapıda, yukarıya kaldırdığımızda direkt olarak telefonumuzun arka yüzeyiyle bizi karşılıyor. Telefonumu şöyle çıkartıyorum. Daha sonrasında bu kutunun altında bir tane bizi Huawei'nin yeni app galerisinin kartı karşılıyor. Bunu bırakıyorum. Burada bir kutu daha var. Buradan sim iğnesini görebiliyorum. İçerisinde bir adet şeffaf kılıf, kullanma kılavuzu, garanti belgesi gibi belgeler yer alıyor. Bunu da kenara alıyorum. Daha sonrasında burada altmış altı wattlık büyük bir adaptör bizleri karşılıyor. Bunu da kenara aldıktan sonra son olarak Type-C'den Type A'ya uzun bir şarj kablosu da yerini almış. Gelin isterseniz şimdi telefonumuzun teknik detayına ve tasarımsal detaylarına yakından bakalım. İlk baş tasarım detaylarıyla başlayalım isterseniz. Telefona baktığım zaman cam ve metalik görünümlü plastik materyallerle yapılmış. Şöyle etrafına bakıyorum. Arkaya üçlü kamera dizilimi yapılmış. İki tane lensimiz aşağı tarafta, büyük lensimiz üst tarafa konumlandırılmış. Yan tarafında yine bir tane flaşımız var. Çevresine baktığım zaman burada parmak izi okuyuculu bir güç tuşu. Üzerinde ses açıp kapama tuşları. Alt tarafına baktığım zaman ise hoparlör çıkışı, tip C girişli şarj girişi ve sim kart girişimiz burada yerini almış. Diğer taraflarında herhangi bir şey yok. Şöyle arkasına baktığımızda güzel bir Nova ve Huawei logosu da buraya yerleştirilmiş. Gelin isterseniz boyutlarına bakalım. yüz altmış iki nokta otuz dokuz milimetre boyu, yetmiş beş nokta kırk yedi milimetre eni, yedi nokta otuz dokuz milimetre de kalınlığı mevcut. Bu kompozisyondaki telefonumuzun ağırlığı da yüz seksen dört gram olarak tasarlanmış. Tasarımdan direkt ekrana geçelim. Ekran tarafına baktığımız zaman altı nokta altmış yedi inç boyutunda büyük bir ekran bizleri karşılıyor ki bunun yanında panelimizde O L E D. Ek olarak burada Full H D Plus bir çözünürlük kullanılmış, yani bin seksene iki bin dört yüz piksel değerinde. Ek olarak ekran yenileme hızımız ise doksan hertz. Yani bu da demek oluyor ki sosyal medya gezinmelerinizde veya oyunlarınızda size yeteri kadar bir akıcılık sunacak. Piksel yoğunluğu tarafında da üç yüz doksan beş P P I. Son olarak ekranda ekran gövde oranımız yüzde seksen yedi nokta kırk üç olarak belirlenmiş. Gelin isterseniz şimdi kamerasına geçelim. Kamera tarafında ana kameramız yüz sekiz megapiksellik bir fotoğraf çekme çözünürlüğünü desteklerken f bir nokta dokuz diyafram açıklığına da sahip. Bu kamerayla bin seksen p otuz F P S videolarınızı çekebiliyorsunuz. Ayrıca bu kamera dijital görüntü sabitleme özelliğine de sahip. Bu sayede video çekerken oluşacak titremelerin de önüne geçmiş olacak. İkinci kameraya baktığımız zaman f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip sekiz megapiksel çözünürlükte bir ekstra geniş açı lensi buraya yerleştirilmiş. Üçüncü kameramız ise iki megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip makro lensimiz de burada yerini alıyor. Ön tarafını çevirdiğim zaman öz çekim kameramız on altı megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ve yine burada bin seksen p otuz F P S videolarınızı da rahatlıkla çekebiliyorsunuz.
Tekrardan merhaba. Şu anda Huawei Nova on S E. Elimde iç mekandayım. Mikrofonum ve ön kameram bu şekilde. Gelin isterseniz bir de dışarıya çıkalım. Evet, şu anda dışarıya çıktım. Hafif kapalı bir hava var. Görüntü kalitem dışarıda bu şekilde. Mikrofonum da yine aynen Huawei Nova on S E üzerinden gelmekte. Gelin isterseniz videoya devam edelim. Ön kamerayla çektiğimiz videoları da gördünüz. Şimdi donanım tarafına bakalım. İşlemci olarak içerisinde Snapdragon altı yüz seksen kullanılmış. sekiz çekirdekli bir işlemci ve iki nokta dört gigahertz hız bantlarına kadar da çıkabiliyor. Tabii bir de bunu destekleyen grafik işlemci var. O tarafta da Adreno altı yüz on kullanılmış. Bu da bin yüz megahertz çekirdek hızlarına ulaşabilen bir işlemci. RAM tarafında da sekiz gigabaytlık bir RAM'imiz var. Depolama alanında ise yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolamayı içine konumlandırmışlar. Lakin S D kart takarak bu depolama alanını genişletemiyorsunuz. Pil tarafına baktığımız zaman ise dört bin beş yüz miliamperlik bir bataryamız mevcut. Bu dört bin beş yüz miliamperlik bataryayı da kutudan çıkan altmış altı wattlık hızlı şarj ile hızlıca şarj edebiliyoruz. Şöyle de bir veri var. otuz sekiz dakikada kendisini sıfırdan yüze şarj edebiliyorsunuz. Güvenlik tarafında da videonun başında söylemiş olduğum gibi yan tarafta parmak izi okuyucu ve üzerinde yüz tanıma sistemi de mevcut. Son olarak elimde görmüş olduğunuz siyah rengi dışında gümüş rengi de mevcut. Ürünün tüm teknik detayına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.